Günlük kaç kalori almalıyım? Bence herkesin kafasını en çok karıştıran sorulardan bir tanesi olabilir. Günde kaç kalori alman gerektiğini bilmek için diyetisyen olman gerekmiyor. İster spor yap, ister yapma. Aslında gerçekten düşündüğün kadar zor değil. Şimdi sana öyle bir yöntem göstereceğim ki hiç hesap kitap bilmesen bile sadece kilonu çarparak kendi günlük kalori ihtiyacını bulabileceksin. İlk önce günlük hayatında aktif olarak spor yapmayan kişiler için kalori hesaplaması yapalım. 1. Güncel kilonu korumak için vücudunun ihtiyacı kadar kalori alman gerekiyor. Bunu bulmak için kilonu 30 ile çarp. Örnekleri 70 kilo olan birisi üzerinden hesaplayalım. Sen kendi kilona göre söyleyeceğim şekilde hesaplayabilirsin. Mesela 70 kiloysan 70 çarpı 30 2100. Bu kilonu sabit tutmak için günlük alman gereken kalori miktarı. 2. Kilo vermek için aynı hesabı yapıyorsun ama çıkan sonucun 500 kalorisini eksiltiyorsun. Yani 70 kiloysan 2100'den 500 çıkar, 1600 kalori. Böylece yavaş yavaş kilo verirsin. 3. Kilo almak için bu kez tam tersi çıkan sonucun üzerine 500 kalori ekliyorsun. 70 kiloysan 2100 artı 500 eşittir 2600 kalori. Böylece yavaş yavaş kilo alırsın. Yani kısacası formül hep aynı. Kilon çarpı 30, güncel kilonu korumak için günlük alman gereken kalori miktarı. Kilon çarpı 30 eksi 500 kilo verme. Kilon çarpı 30 artı 500 kilo alma. Eğer spor yapıyorsan, yani düzenli olarak ağırlık antrenmanları yapıyorsan ya da düzenli olarak egzersiz yapıyorsan alman gereken kalori miktarı biraz değişiyor. Bunu da 3'e ayıralım. 1. Kas kütlesi eklemek istiyorsan vücuduna enerji fazlalığı vermelisin. Bunun için kilonu 35 ile çarp. Yine 70 kilo olan birisi üzerinden ilerleyelim. 70 çarpı 35 eşittir 2450 kalori. Bu senin kas kütlesi eklemek için alman gereken günlük kalori miktarıdır. 2. Yağ kaybetmek istiyorsan ama yağ yakarken var olan kas kütleni de maksimum oranda korumak istiyorsan eğer, bunun için kilonu 25 ile çarp. Yani 70 kiloysan eğer 70 çarpı 25 1750 kalori. Sporla birlikte bu hem senin yağ kaybını hızlandırmak hem de var olan kas kütleni maksimum seviyede koruman için alman gereken günlük kalori miktarıdır. 3. Hem güncel formunu hem de kas kütleni korumak içinse kilonu 30 ile çarp. Yani 70 çarpı 30 2100 kalori. Bu senin güncel kilonu ve formunu koruman için alman gereken günlük kalori miktarıdır. Yani anlayacağınız kişiye özel günlük kalori hesaplama olayı tamamen bundan ibaret. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda spor yapan ve yapmayan bir kişi için günlük alınması gereken makro mikro, yani protein, yağ ve karbonhidrat hesabını nasıl yapacağını anlatmamı istiyorsan yorumlarda belirt. Yine elimden geldiğince detaylı ve kısa bir şekilde anlatmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.